Herkese selamlar arkadaşlar. Bitcoin çok güzel bir rally yaptı ve 64.000 dolar seviyelerine kadar geldi. Ve bugün Bitcoin'in tarihi grafiğine bakalım. Bakın bu grafik. Buna bakalım. Ve önümüzdeki haftalarda bir düzeltme olursa almayı düşündüğüm altcoin'leri inceleyelim arkadaşlar. Şimdi açlık ve korku endeksine baktığımızda şu an 82 seviyesinde ekstrem açgözlülük var. Yani bu sıkıntılı bir durum. Çünkü bakın arkadaşlar, maksimuma baktığımızda ne zaman bu seviyelere geldiyse bakın şu 80 seviyeleri genellikle sıkıntılı bu. 80'in üstüne çıktığında bir düzeltme veriyor arkadaşlar. Bakın 80 seviyelerinin üstünde hep bir düzeltme gelmiş ve şu an 82 seviyelerindeyiz ve henüz daha Bitcoin yaralanması da olmadı. Yaralanma olmadan bu seviyelere kadar. Şimdi Bitcoin'in tarihi grafiğine bakalım. Haftalık bazda bakalım. Bu mavi çizgiler Bitcoin'in yaralanma zamanları. Bakın burada 1, 2, 3 ve 4 dönem var arkadaşlar burada. Ve Bitcoin'e baktığımızda bakın son dönemde burada sürekli yukarı doğru böyle düz giden bir eğrisi var. Bundan önceki döneme baktığımızda bakın tepeden düşüyor ay sezonunda. Buradan bir ara yükseliş yapıyor. Daha sonra yaralanmadan önce düşüyor, düşüyor ve burada bir Covid ile beraber daha da düşüyor. Ve sonra toparlanıyor ve tepeye tekrar gidiyor. Bu yapıya benzemiyor. Bu sezon bu yapıya benzemiyor. Yani bir önceki döneme benzemiyor. Bir önceki, iki önceki döneme baktığımızda 2012-2016 orada bakın bu sezona benzeyen düzgün bir şekilde yukarı giden bir eğri var. Ben daha çok buraya benzetiyorum. Ve yaralanmadan önce de bakın çok böyle sağlam bir düşüş yok. Ve yaralanmaya az süreler kala da sürekli bakın yukarıya doğru gitmiş. Ve bakın tepe noktalara doğru da yaklaşmış gözüküyor. Ve burada yaralanmadan önce de bir miktar düşüş yapmış arkadaşlar. Yaralanmadan sonra bir miktar daha düşüş yapmış. Ve bakalım toplamda yaptığı düşüş ne kadar? Şu tepe noktası diye alalım. Zaten bu süreçteki döngünün o kısmına denk geliyor. Buradan şu yaralanmadan sonraki en düşük noktaya kadar çektiğimizde %40 oranda bir düşüş var. Bakın. Biraz daha büyüteyim burayı.
Yaralanmadan sonra toplamda %40 düşüyor. Ve yaralanmadan önce de tepe yaptıktan bir hafta sonra %30 civarında bir düşüş yapıyor. Ve ben bu yani bir sonraki döngüye de baktığımızda orası da burası, burada bir Covid düşüşü var. Daha sonra burada yaralanma geçiyor. Burada bir düşüş daha yaşıyor. Sonra burada bir de bir düşüş yaşıyor. Ve ondan sonra yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Yani genelde bu yaralanma zamanlarında öncesinde veya sonrasında genelde bir düşüş olmuş arkadaşlar. Bakın 3 önceki dönemde de yaralanmadan önce bir düşüş var burada ve yaralanmadan sonra da bir yükseliş var. Dolayısıyla şu anda da RSI'yi göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada RSI, biraz daha büyüteyim RSI'yi. Şu anda buradayız. Şu an 60.000 seviyelerindeyiz. Bakın RSI 85 seviyelerine çıkmış haftalıkta. Ve bu seviyelere geldiğinde genellikle bir düzeltme yapıyor arkadaşlar. Bakın mesela şuralardan itibaren bakın. Şunu biraz daha düzelteyim. Şuradan bir yatay çizgi çizeyim. Bakın mesela şu seviyeleri alalım. Kırmızı RSI'daki bu kırmızı seviyelerde bu seviyelere geldiğinde hep bakın şu seviyeye geldiğinde bir düşüş var. Daha sonra şu seviyede gene bir düşüş var. Bakın burada geçiyor. Gene bir şurada düşüş var. Ve şu anda da o çizgiye yaklaştık arkadaşlar. 85 çizgisine yaklaştık. Dolayısıyla dikkat etmek gerekiyor. Ben bir düşüş olursa hangi altcoin'leri almayı düşünüyorum? Onlara bakalım arkadaşlar. Neon'un haftalık grafiği arkadaşlar. Burada bakın şuradan bir destek çizgisi çizeceğim. Bakın şurası şu direnç seviyesini aştıktan sonra, yani 0.09 dolar seviyesini aştıktan sonra sağlam bir ralliye başladı ve 4 dolarlara kadar çıktı. Daha sonra bir blockchain'de yavaşlama olduğu için bir geri dönüş yaşadı. Burada dikkat edeceğimiz destek seviyesi şurası.
0.65 dolar çizgisi arkadaşlar. Buraya geldiğinde ben Neon'da bir ekleme yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki coin Sidus arkadaşlar. Sidus şeklinde yazılıyor. Gate.io borsasında var. Buraya da baktığımızda şu an 0.0068 seviyelerinde. Burada da dikkat etmemiz gereken destek noktası şuralar arkadaşlar. Burası önemli bir destek noktası 0.003. Bu noktalara gelirse ben Sidus almayı düşünüyorum. Önemli bir düzeltme olursa ve Sidus da bu noktaya düşerse buradan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir nokta 0.003. Hemen hemen yarı yarıya bir düzeltme olmuş olur eğer buraya gelirse tabii. Bir sonraki coin arkadaşlar GameGPT, kısaltması Duel. Bu MEXC borsasında var arkadaşlar. Şu anda 0.009 dolar seviyelerinde. Bunun da herhangi bir düzeltme olursa takip edeceğim destek seviyeleri burada örneğin 0.006 seviyesi, onun da altında ilk çıktığı nokta şurası 0.005 seviyesi arkadaşlar. Bu noktalara dikkat edeceğim. Bir sonraki altcoin arkadaşlar HyperGPT. Bu da MEXC borsasında var. Şu andaki fiyatı 0.026 dolar seviyelerinde. Buradaki destek noktaları şuradan 0.019 dolar seviyesi HyperGPT için bir destek noktasıdır. Zaten bakın burada güzel bir çanak yapmıştı ve yukarı doğru güzel bir hareket yapmıştı ve 0.035 seviyelerinden bir geri dönüş yaşadı. O da bakın RSI tavan yapmış, 80'lere falan çıkmış haftalıkta. Dolayısıyla herhangi bir düzeltme olursa 0.019 seviyelerinden bir ekleme yapabilirim HyperGPT'ye. Şimdi bu coinlerin arkadaşlar market cap'lerine bakalım. İlk Neon'u göstermiştim arkadaşlar ve Neon'un şu anda market cap'i 65 milyon dolar civarında ve piyasadaki miktarı 57.7 milyon adet dolaşımdaki miktarı. Total ve maksimum supply'ı da 1 milyar adet arkadaşlar Neon'un ve Temmuz ayına kadar da bir kilit açılışı yoktu diye hatırlıyorum. Eğer Mart ayında bu Chain'indeki yavaşlama problemini ekip çözebilirse Temmuz ayına kadar güzel yükselişler yapabilir diye düşünüyorum Neon. Bakalım, takip edeceğim. İkinci altcoin Sidus'tu arkadaşlar. Sidus'un şu andaki market cap'i 71.32 milyon dolar seviyesinde. Dolaşımdaki miktarı 10.36 milyar adet. Total supply'ı da 22 milyar adet. Maksimum supply da 30 milyar adet arkadaşlar. Yani %34.5'i dolaşımda gözüküyor. Alabileceğiniz marketler Gate.io, KuCoin, Bybit, Uniswap ve Bitmart borsalarında mevcut Sidus. Üçüncü altcoin GameGPT idi arkadaşlar. Kısaltması Duel şeklinde yazılıyor. Bunun şu anda market cap'i 11.55 milyon dolar civarında. Dolaşımdaki miktarı 1.25 milyar adet. Total ve maksimum supply da 10 milyar adet. Şu an %12.5'u dolaşımda arkadaşlar. Marketlerine baktığımızda Bybit, Gate.io, Bitmart, Bitget ve Bitrue borsalarında mevcut arkadaşlar GameGPT. Dördüncü altcoin'imiz HyperGPT idi arkadaşlar. Kısaltması HGPT ve market cap'ine baktığımızda şu an 9.4 milyon dolar market cap'te duruyor. Dolaşımdaki miktarı 355 milyon adet. Total ve maksimum supply'da 1 milyar adet. Şu anda %35.5'i dolaşımda gözüküyor. Ve marketlerine baktığımızda Gate.io, MEXC, Bitmart, PancakeSwap gibi borsalarda mevcut arkadaşlar HyperGPT. Eğer Gate.io ve MEXC borsalarında henüz hesap açmadıysanız videonun altında verdiğim linkle bu borsalara kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Avantajlı bir linktir. Faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanal takip etmeyi unutmayın.